Arkadaşlar bugün kapışacağız arkadaşlar. Bugün giysi giyeceğiz ve kapışacağız.
Bak o tableti vereceksin ya da
Arkadaşlar bugün değil o şey yapacağız, kapışacağız. Furkan bana kılıcı atsana ya.
Ne olabilir? Tamam dur atayım. Sana da sarı kılıç.
Sandık. Tamam. Ben ekstradan sana diamond kılıç şey vereceğim.
Harbiden gerek yok. Ben büyülerim bu kılıcımı.
Ben iki tane süper.
Vallahi ben sizden daha güçlü oluyorum.
Çok buçuk bastım zaten.
Canınız güzel bir burger mi çekti? O zaman Yemek Sepeti'ne girin. Semtinizin en iyi
Galiba bana da ok atamayacaksınız.
E bir durdunuz. Ablacığım bir dur.
Bombardier.
<laughs> Furkan'ı çekiyorum.
Dur Deniz dur.
<laughs> Seni çekiyorum. Gel bir seni çekeceğim. Havada bile havada çekebiliyor muyum bir bakalım. Havada bile kayıyoruz.
Siz ne basıyorsunuz?
Bir şey.
Oklarınızı.
Abla ben balık yakalayacağıma tavuk yakaladım.
Infinity 1 ve Power 5.
Power 5 ne la? Power ne?
Güç güç.
Güç ne?
Abi. Çok ayağını.
Tamam.
Infinity. Infinity. Infinity.
Beni kim çıkardı?
Ah.
Beni çok kötü.
Ana o çıkmış mı?
Anne ben bir yerde uykuya mı daldım?
Evet.
Evde olabilir mi?
Sen arabada geliyorduk. Bir yattın ta eve gelene kadar. Benim de göz kapaklarım kapanıyor, açılıyor, kapanıyor, açılıyor.
O evde bir yerlerde uykuya mı daldım da sen beni yatağa götürdün?
Evet, kanepede uyuyuverdin.